Çocuklar merhabalar. Bu videomuzda F harfini işleyeceğiz. Önce harfimizin yazımından başlayalım. Küçük F harfi için maymunumuzun kafasından ayaklarına doğru çizimimi yaptım. Tam ortasına da bir düz çizgi getirdim. Bir, iki harekette harfimi yazıyorum. A, F, Af. E, F, F. I, F, If. O, F, Of. U, F, Uf. I, F, If. Ü, F, Üf. Ö, F, Öf. F, A, Fa. F, E, F. F, I, Fi. F, O, Fo. F, U, Fu. F, I, Fı. F, Ü, Fü. F, Ö, F. Hızlı okuma çalışması yapalım. Af, Ef, If, Of, Uf, If, Üf, Öf. Fa, Fe, Fi, Fo, Fu, Fı, Fü, Fö. Kelimelerimize geçelim çocuklar. F harfiyle alakalı. 3 harfli bir kelimeyle başlıyorum. Fil. Fil kelimesini oluşturdum. Fes. Fes. 4 harfli bir kelimeyle devam ediyorum. Fare. Fare.
Füze. Füze. Fil, fil, fes, fes, fare, fare, füze, füze. Dört harfli bir kelimeyle devam ediyorum. Kafa, kafa. Kafe, kafe. Fener, fener. Fidan, fidan. Kafa, kafa, kafe, kafe. Fener, fener. Fidan, fidan. Beş harfli bir kelimeyle devam ediyoruz. Fırın, fırın. Fıstık, fıstık. Altı harfli bir kelimemiz var sırada. Zürafa, zürafa. Son kelimemiz yedi harfli bir kelime. Şeftali, şeftali.
Fırın, fırın, fıstık, fıstık, zürafa, zürafa, şeftali, şeftali. Sırada F harfiyle alakalı cümle çalışmamız var. Başlayalım. Filiz, filiz, fındık, fındık, yedi, yedi, filiz, fındık, yedi. Fatih, Fatih, fil, fil, gördü, gördü. Fatih, fil, gördü. Efe, Efe, ağaçtan, ağaçtan, şeftali, şeftali, topladı, topladı. Efe, ağaçtan, şeftali, topladı. Elif, Elif, bahçeye, bahçeye, fidan, fidan, dikti, dikti. Elif, bahçeye, fidan, dikti.